Geçiş yaptık. Ben her zaman söylüyorum. Bir kişi Allah katında derecesinin yüksek olmasını istiyorsa, yani izzet, şeref, makam Allah katında istiyorsa Kur'an'a sarılsın. Bir de bunun yanında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sarılsın. Kurtuluş reçetesi bunlardır. Bunlardır. Ne ekersen orada biçeceksin. Gücün nispetinde kulluğunu yaparsan, biraz hatalar olursa ya Rabbi bu kadar yapabildim, ey Allah'ım affına sığınıyorum dersin. Ama bunun tersi olursa Allah'a hesap veremezsin orada. O açıdan Kur'an ve sünnet esastır. Enfal suresinde izledik. Hani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme birçok yerde soru soruyorlar. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ. Kıyameti soruyorlar. E, nasıl infak edecekleri soruyorlar. İşte soruyorlar da soruyorlar birçok yerde. Allah da Tebareke ve Teala ona bildirip, haber verip ümmetine bildiriyor. Aynı şekilde burada يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْاَنْفَالِ, sana enfalı soruyorlar. Ve enfal demek ganimetler demek. Biliyorsunuz hicretin ikinci senesinde meydana gelen Bedir Savaşı'ndan elde edilen mallar hakkında. Çünkü o zaman da bu ganimetler nasıl paylaşılığına dair hükümler yoktu. İşte yavaş yavaş kırk birinci ayette Allah Tebareke ve Teala bunları zikrediyor. Onları inşallah değineceğiz. İşte oraya gelince. Çünkü bazı sahabeler dediler ki biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i koruduk. Etrafındaydık. Biz ganimetlerden daha fazla almamız gerekiyor. O gençler dediler ki yok olur mu? Biz genciz. Daha fazla çarpıştık. Çünkü nasıl paylaşığı dair hüküm yoktu o zaman. Hüküm yoktu. Bir sahabeler arasında işte böyle bir tatsızlık şeyler oldu. Ve bu sure hakkında Said bin Cübeyr diyor ki bu sure Bedir suresidir diyor Said bin Cübeyr radıyallahu anh. Rabbim bizleri şefaatine nail eylesin. Evet. Şimdi başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûneke anil enfâl.
Yes'elûneke anil enfâl Kulil enfâlu lillahi ve'r-rasûl فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Ey Resulüm, sana